Hadis inkarcısı hangi hadisi inkar ettiğine bağlı. Muhaddislerin tamamına yakını nice hadisleri inkar ediyorlar, değil mi? Mevzuat, ben hocama sormuştum ya, muhaddisler mevzuat edebiyatını niye yazmışlar diye. Bu kadar emek vermişler, bu kadar uydurma hadisleri oturmuşlar, yazmışlar. Hani sahihleri yazdınız, tamam. Ee, bir de kalkıp bu uydurmaların peşine niye düşünüyorsunuz? Biri bir yerde hadis uydurup duruyormuş, muhaddis çıkar onun da peşine gider. İyi hocanın, sağlam hocanın peşine gittiği gibi onun da peşine düşer. Gider, onun da hadislerini kayıt altına alır. Onu da mevzuat edebiyatında yazar, çizer, ortaya koyar. Neden yapmışlar dedim. Dedi ki deşifre etmek için. Çünkü eğer bunu yapmasalardı, biz bugün sahih kitaplarda gördüğümüz hadislere bakıp sonra dışarıda ortalıkta duyduklarımızı demek ki bunları duymamışlar, bunlar da sahih zannedebilirdik. Ama onlar bize şu anda demek istediler ki bak bunlar kimlerin uydurduğunu biliyoruz, peşine gittik, aldık, isim isim kaydettik, rivayetlerini de buraya derc ettik. Bakın bunların Resulullah'la bir alakası yok. Bunları inkar üzerimizdeki sorumluluk, Resulullah'la irtibatı olmayan. Ama Resulullah'a ait olma ihtimali bir hadisin yükselmeye başladığında, sıhhati olgunlaşmaya başladığında artık ona itibar etmemiz gerekir. Hele hele kuvvetli bir isnadı var ise Resulullah'a ait olduğuna usul ilmi gereğince biz ona sıhhat koşulları diyoruz. Bu ortaya çıktıysa bunu bir kimsenin inkar edebilmesi söz konusu e, olamaz. Şöyle inkar edebilir. Diyelim ki İmam Darekutni, İmam Buhari'nin bazı hadislerini tenkit etti. Yine yani usul üzerinden gider, der ki bu ravi aslında sahih değil, sika değil. O yüzden ben bu hadisi zayıf sayıyorum derse bunun önü açıktır yani. Ama hayır, hadis sahih ve Resulullah'a ait olduğu da belli ama ben Resulullah'ı saymadığım için, ona itibar etmediğim için reddediyorum gibi bir kalkışmanın neticesi korkunç olur.